Hepinize merhaba arkadaşlar. Hollow Knight'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci bölümden. Bu bölümde e, yeni bir bölgeye geçeceğiz. E, devamında da yeni bir bölgeye geçebiliriz. Bilmiyorum. Gideceğimiz bölge küçük bir bölge. E, en sağda oturak var. Oturağın üstündeki bölgeye gideceğiz. Orada mini bir, çok minik bir boss var. Evet, o oluşta bize dans ediyor. Onu halledeceğiz. beşinci bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gittiğimiz bölge çok sinir bozucu, uyuz bir bölge. Şimdi gittiğimizde zaten anlayacaksınız. Hop. Mal. Güzel. Bunların hepsini öldürelim. Tabii pek zorunda değiliz tabii ama para lazım. O yüzden öldürüyoruz. Öldürmezsek onlar bizi öldürecek çünkü. Buradan aşağıya. Cumburlop. Uh. Allah. Sen yaratık mıydın ya? Şimdi şuraya oturalım, bir save alalım. Çünkü defalarca öleceğim. Eminim. Ha. Ne yapıyorsun lan? Hala buralarda takılıyorsun demek. Buralar sessiz saklanmak için iyi. Üzerinde o küçük tıkır tıkırlar var mı ha? O yuvarlak şeyler dükkanların takas etmeyi sevdiği. Küçük tıkır tıkırlardan birazını benimle paylaş. Ceplerimizi doldurmamıza yardım et. Eğer yaparsan seninle sinsi bir sır paylaşacağım. Dolandırıyor bu bu arada. Aç gözlü müsün? Bizim gibi zavallı küçük hırsız böceklere karşı kötü mü davranıyorsun? Sırlarımız olmadan orada hayatta kalma, kalamazsın. O hayır hayır. Çok üstten konuşuyorum be abi. Boş yapıyorum. Hop. Allah. Evet, yeni bölge burası. Yeni bölgenin de yeni canavarı bu. Biraz vuralım. Hayır. Hop. Anam.
Öyle reis. Evet. Bu bölgenin mini boss'unu kestik. Karıncalar bunu taşıyor sonra bile. Bunu mu taşıyordu? Kim? Birini taşıyorlar karıncalar. Yerde karınca geziyor, onları taşıyorlar. Şunlar. Para var. Parayı alalım. Buna para demeyelim. Buna ne diyelim? Buna gümüşçükler diyelim. Ya, aklıma başka bir şey gelmedi. Evet. Yeni bölgemiz. Yeni gıcık, uyuz, sinir bozucu bir bölge. Burada tonlarca bu mekaniği kullandığımız yerler var. Evet. Şöyle bir cam basacağım. Gel buraya. Hop. Düşmeyeydik iyiydi tabi. Heh, buradan yukarı. Yukarıda bir tırtıl. Ne tırtılı be? İlk oyundan aklımda kazınmış. Pire var. Pireyi çıkaralım buradan. Au, hadi git. Heh, tamam. Hop. Hayır, bırak beni. Tamam. Burada bunlar da çok sinir bozucu oluyor. Karınca askerler. Yendik, güzel. Şurada bir yer var. Oraya bir bakalım. Yukarıda bir yer var. Şöyle. Çıkabilirsem tabi. Burada para var. Uçmasaydı iyiydi tabi paralar. Evet. Merhaba.
Amına kodum. Sal beni. Kusura bakmayın arkadaşlar. Küfür ettim. Lan keşke yukarı gideydim be. Gidelim mi bir yukarı? Bir bakayım. Ne varmış orada. Bak götürüyorlar. Götürdüler. Aha. Ne bu? Tesbih kolyesi. Güzel. Lazım. Evet, o lazım değil ama. Oh. Allah, az daha gidiyordum. Bunu geçeceğim. Canımı azalttıramam orada. Evet. Burada azalttırırım ama tabi. Tabi. Burada mini bir oda savaşımız var. Hop. Arkana nasıl vuruyorsun sen ya? Çok uyuzsun ha. Vallahi. Bayağı uyuzsun hem de. Vuran ki. Can basacağım hemen. Çok güzel. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Yanlış tuşa bastım. Neredeyiz? Tamam. Gene de uzağız tabii ama. Ah be. Lan tam geçiyordum ha. Bir tanesi kalmıştı. Onda bir iki vuruşta yenerdim.
Evet, şu ızdırabı tekrar çekeceğiz. Mecbur. Tabii bunları çekmemize gerek yok. Direkt geçebiliriz. Bunları da çekmemize gerek yok. Bunları da geçebiliriz. Oh, hasar yemeden geldim. Bismillah. Çok güzel. Gel buraya. Bunlar kodumun tö- tövbe. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok ağzım bozuk benim ya. Şu arkadaş çok sinir bozucu. Anasını sattım. Bir saniye. Evet geldim. Yine burada. Orayı geçmek zulüm ya. Yemin ediyorum zulüm orayı geçmek ya. Hop. Nice. Hop.
Canımızı fullleyelim. Güzel. Hadi bak bu sefer geçeriz hadi. Bu sefer yapabiliriz. Yapabilirim. Ana. Güzel. Boşanka. Can basamıyorum. Şimdi basacağım.
Yeter yeter.
Ana. <clears throat> Sövmeyeceğim. Çok uyuz o uçanlar. Aşırı uyuz ya. Onları sevmiyorum. Nefret ediyorum onlardan. Bir yer daha var. O uçanlarla uğraştığımız. O uçan yüzünden yapamamıştım orayı yayında. Hadi bak bu sefer yaparız. Hadi. Hadi. Güzel. Geçtik. Güzel. Nice. Çık bakayım.
Nice. Nice. Güzel. Can basacağım. Şimdi full bunlardan aslında kaçıp şu abinin, ablanın bunu yen, bunları yenmesine şey yapabilirim. Hah, tamam, <laughs> yendi sonunda. Konuşalım bakalım. İyi dövüşülmüş bir savaştı. İğne tutan çocuk. Ustan seninle gurur duyardı.
Nara.
Beni uzun zaman önce eğiten kişi, ona asla usta demedim. Benim ne hale geldiğimden gurur duyar mıydı söyleyemem. Ölü ya da diri inancını koru. Bir öğrencinin yaptığı hiçbir şey ustanın, ustasının gözünden kaçmaz. Evet, yeni bir bölgemizin, bu iğrenç bölgenin haritasını alıyoruz. Üstüne şunu da alıyoruz. Ee, Fast travel'ları gösterecek, üstüne bunu da alıyoruz. Geçemediğim yerleri işaretleyeceğim ki tekrar tekrar oralara gitmeyelim. Mesela buraya gidemiyoruz. Buraya gidemiyoruz. Şuraya da gidemiyoruz. Burada zaten burayla bağlı. Evet. Şuraya da şu anlık gidemiyoruz. O yüzden işaret edeceğim. Tamam. Yeni bölgenin haritası elimizde.
Miofene.
Haritanın ve aletlerin ince bir beceri gösteriyor Şakra. Yeteneğini denk pek az kişiyle tanıştım. Haritacılık Peh Bakallo. Bu kabilem arasında yaygın bir zanaat beceridir. Bir yolculukta zihni keskin tutmak en önemlisidir. Mağaraların haritasını çıkarmak, seyahatin anısı, krallık içindeki yerini bilmek, bir savaşçının zihni için ilgi çekici bir görevdir. Büyük akıl hocamın bu beceriyi hiç öğrenmemiş olması ne talihsizlik. Kaybolma yeteneği neredeyse etkilenmeliyim. Evet. Şanka. Buradan devam edeceğiz.
Güzel. Ah, az daha gidiyordum ha. Gittim de zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar. beşinci bölümün, beşinci bölüm değil mi bu? Evet, beşinci bölüm. beşinci bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, beğendiğiniz takdirde abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ki bildirimleri açarsanız yeni video attığımda haberdar olursunuz. Ayrıca Kick üzerinden yayın açıyorum her gün. Ee, çoğunlukla akşam üzeri açıyorum. Yayında da sizi beklerim. Sizi aramızda görmeyi çok isterim. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.